Evet, e, bugün Göztepe'liler olarak e, sezonun e, ikinci haftasında kendi evimizde sezon açıyoruz hayırlısıyla. Rakip Fenerbahçe. Ben bugün zor bir maçta olsa mutlaka kazanacağız bu maçı. Öyle düşünüyorum. Ayrıca e, inşallah güzel bir sezon olur. Yolun sonu Avrupa olur.
Evet.
Dileğimiz bu. Ümidimiz bu. Geçen sene e, bazı şanssızlıklardan dolayı olmadı. Geçen sene de olabilirdi ama bu sene olacak. Buna yürekten inanıyoruz. En büyük Göztepe. Hepimiz Göztepe'liyiz.
Evet, işte şehrine sevdalı olanlar. Biz de temsilcimiz Göztepe'ye Fenerbahçe karşısında üstün başarılar diliyoruz.
Abi biz yıllardır Göztepe'liyiz. Bizi yakından bilenler bilir zaten. Biz ölümüne Göztepe'liyiz. Yensin, yenilsin önemli, hiç önemli değil baba. Biz bu takımı, de, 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 biz, biz bu takımı
Göztepe adamın ödünden siker.
Evet, işte Göztepe'li taraftarlar.
Helal sana abi. Çek abi çek.
Allah'ın izniyle iki bin beş iki bin yirmi altı yılı bizim için çok iyi geçecek.
Aynen.
Ve Avrupa'ya gideceğiz. Hedefimiz Avrupa.
Pasör
Ve Göztepe taraftarına kesinlikle yakışır yani.
Göztepe'li taraftarlar. İşte taraftarlar.
Herkes olmuş abi. Bizimkisi harbi. Seviyoruz. Bir şey içmedik. Kafamız kıyak değil bizim.
Abi
Sinan abi bizi alkol
şimdi bir şey konuşmak istiyorum abi. Dur abi, bir şey konuşmak istiyorum.
Vallahi adına konuş.
Şimdi yanlış anlamayın abi sakın ha.
Oğlum teyzemin oğlu ya. Ne yanlış anladın?
Abi bu, bu, bu yeri sil.
Orada benim kardeşim abi.
Merhabalar.
Abi sen geliyorsun ne var?
Cem Gölbaşı'na gelen taraftarlar hani bu kadar strese gerek yok, hani ne bileyim başka bir şey gerek yok yani arkadaşlar. Burada dost takımız, takımız derken yani kim hani kim haklıysa kazansın ama haksızlık maç olmasın arkadaşlar. Ne bileyim böyle hani Ali Koç'la Ali Koç'la insanlar daha çok tepkileşiyor abicim. Gerçekten bak. Hani bunları ne bileyim bir yayın artık. Ali Koç ne alaka deplasman tribünü? Biz şimdi Şükrü Saraçoğlu'na ne yapalım? Yabancı şeyle mi gelelim, başkanla mı gelelim? Kurban olayım arkadaşlar, bu kadar strese gerek yok. Kimse kimseyi vurmayacak burada, merak etmeyin. Şuradan bir taş sallasan barikatı geçmiyor. Bugün çok önemli güvenlik var. Herkese teşekkürler.
Evet, işte Göztepe'li taraftarlar.
Fener'i yeneceğiz, sahaya gömeceğiz. Tribün olarak da kaybetmeyiz zaten. Ee, kendi evlerinde deplasmana şey yaptık onlara. İnşallah burada da yeneceğiz. Ya, burası Göztepe, buradan çıkış yok.
Evet, işte Göztepe'liler. Coşkuları, şehrine sevdalı olanlar.
Evet, bugün Fenerbahçe karşısında Göztepe tarihi bir skor alacak. En az üç sıfır ya da dört sıfır bekliyoruz. Şok bir skorla Fenerbahçe'yi yeneceğiz.
Evet, işte Göztepe'li taraftarlar.
Evet, bizim bugün yirmi üçüncü yılımız. Bize hediye edecek Göztepe.
Evet.
Sıfır yeneceğiz Fenerbahçe'yi. Tabii hakem gerçek kararları verirse.
İşte Göztepe'liler.
Valla bugün çok heyecanlıyız. Fenerbahçe maçını sabırsızlıkla bekliyorduk. Ama e, inşallah yeneriz. En büyük Göztepe. Gördüğünüz gibi çok kalabalık. Herkes çok heyecanlı. Maçımızı bekliyoruz ve inşallah yeneceğiz.
Evet, işte Göztepe'li taraftarlar.
Kalbimizde ölene kadar şanlı Göztepe'miz var.
İşte Göztepe'liler.
Beşiktaş ne Fenerbahçe, ne de Galatasaray. Kalbimizde ölene kadar şanlı Göztepe'miz var.
İşte Göztepe'li taraftarlar.
Beşiktaş'ın kara kartalı, Kadıköy'de pisleriyle göz kanaryası, Avrupa şampiyonu Galatasaray'ın amına koyayım.
İşte Göztepe'li taraftarların maç öncesi görüşleri.
İnşallah Fenerbahçe'yi yeneceğiz. Burası Göztepe, buradan çıkış yok.
Evet.
Her türlü, her türlü Göztepe'ye sıkıntı yok yani.
Evet, işte Göztepe'li taraftarlar. Galibiyet bekliyoruz İzmir'imizin sarı kırmızı ekibinden. Yani İzmir takımları bu sezona kötü başladılar. Başlayacaklar çünkü sıkıntılarımız var. Bazı kulüplerimizde ekonomik sıkıntı var. Göztepe'de maddi olarak en rahat kulübümüz. Göztepe Avrupa Kupalarına katılabilecek mi?
Göztepe sonuna kadar her zaman bütün yarışlarda Avrupa Kupalarına her zaman sonuna kadar katılacak. Göztepe köklü bir camia.
Evet.
Ee, sonuna kadar mücadele edeceğinin farkındayım ben. Göztepe inşallah sonuna kadar mücadele edecek.
Evet. İşte Göztepe'li taraftarlar. Bekliyoruz İzmir'imizin sarı kırmızı ekibinden. Maalesef diğer İzmir kulüplerimizde ekonomik sıkıntılar. Tabii inşallah bu sezon İzmir'in yılı olsun. İzmir'imizin tüm temsilcileri kupalarla bizlere İzmir'i sokağa döksün diyoruz. İşte Göztepe Fenerbahçe maçı öncesi Göztepe'li taraftarlar.
Efsane! Ne efsanesi!
Maç öncesi Göztepe'li taraftarlar karşılaşmaya çok yoğun bir ilgi var. İşte Göztepe'li taraftarlar. Gürsel Aksel, stadyumun çevresi adeta bir ana baba günü gibi.
Efsane, efsane, ne efsanesi! Amına! Abi takipçimiz abi.
Evet, işte Göztepe'li taraftarlar maç öncesi yorumları.
İşte Göztepe'li taraftarlar gerçekten Gürsel Aksel Stadyumunda renk cümbüşü, İzmir'imizin sarı kırmızı ekibi galibiyet için. Bu arada taraftarlar arasında çıkan tartışmalar, gerçekten Gürsel Aksel Stadyumu çevresi, barut fıçısı, taraftarlar arasında çok yoğun bir ilgi var karşılaşmaya. Göztepe'li taraftarlar, tribünler tamamen dolu. Şu anda çevik kuvvet. Gerçekten Gürsel Aksel Stadyumu'nun çevresi çok yoğun. İzmir'de en fazla taraftar olan kulübümüz Göztepe ve binlerce taraftarı. İşte maç öncesi Göztepe'li taraftarlar, onlar takımlarından emin. Gerçekten Gürsel Aksel Stadyumu'ndan güzel görüntüler.
Maçla ilgili değerlendirme yapayım. Geçen sezonun aynısı olmayacak. Geçen sezondan daha iyi olacak. Burada haksız penaltılar falanlar, gol iptalleri bilmem ne. Bu sene öyle bir şey yok. Bu sene Romulo da yok. Üzülerek. Ama Janderson var. Skor vereyim sana iki bir.
iki bir Göztepe'miz kazanacak.
iki bir. iki bir Göztepe'miz kazanacak. Bu kadar. Baş...
üç puan İzmir'e gelecek diyorsunuz.
üç puan İzmir'e abi bak bu sene bak Avrupa'ya gidiyoruz. Ben bunu bak ilk kez söylüyorum. Bir daha da söylemeyeceğim.
Evet.
Bu sene Avrupa. Diyeceklerim bu kadar.
Evet, işte Göztepe'li taraftarlar. Onlar takımlarından emin.
Eminiz.